Gezgin Bulut. Bir zamanlar çok uzaklarda kimsenin bilmediği güzel mi güzel bir ada varmış. Bu adada ne bir kuş, ne bir böcek, ne de bir sinek yaşarmış. Yani bizim güzel ada yapayalnızmış. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan meyve ve yemişlere sahipmiş. Etrafı dağlarla çevrili güzelim adanın üzüntüsü yalnız olmasıymış. Tek arkadaşı gezgin bulutmuş. Onlarla uzun uzun konuşur, dünyada olup biten bütün ilginç haberleri ondan öğrenirmiş. Dünyadaki orman yangınlarını, savaşları duyunca çok üzülürmüş. Öte yandan başka ülkelerde yaşayan çiçekleri, böcekleri, hayvanları duyunca da çok mutlu olurmuş. Bir gün gezgin bulutla konuşurken demiş ki, anlattığın ülkelerde kuşlar, sincaplar, tavşanlar var, sinekler, çekirgeler var. Benim adam ise sessiz. Arılar yok, kelebekler yok, kuşlar yok. Bu sırada gezgin bulutun aklına bir fikir gelmiş. Bugüne kadar birçok yer gezmiş ama bu güzel adaya misafir davet etmek hiç aklına gelmemiş. Dünyanın birçok yerinde orman yangınları yüzünden evsiz kalan çok hayvan varmış. Sevgili ada, seninle sohbet etmek çok güzel. Fakat biraz işlerim var. Az sonra döneceğim deyip yalnız adanın yanından ayrılmış. Hemen yola koyulmuş. Evsiz kalmış minik kuşları, tavşanları, sincapları, timsahları, yılanları, papağanları, birbirinden güzel hayvanları aramaya başlamış. Bir zaman sonra da aradığını bulmuş. Yalnız adanın durumunu onlara anlatmış. Bu adanın onlar için iyi bir yuva olacağını da sözlerine eklemiş. Tüm hayvanlar bu habere çok sevinmişler. Kendileri için güzel bir yuva olacağını düşünmüşler. Yolculuk için hazır olduklarını söylemişler. Büyük kuşlar küçük hayvanları sırtlarına almış. Uzun bir yolculuktan sonra adaya varmışlar. Ada misafirlerini görünce gözlerine inanamamış. Mutluluktan ne söyleyeceğini bilememiş. Hayvanlar adaya inmişler. Bir güzel gezmişler. Adayı da çok sevmişler. Sonra da sevgili adacık, bize bu evi açtığın için teşekkür ederiz demişler. Sincaplar ağaç kovuklarına, tavşanlar yer altına, kuşlar ağaçlara evlerini yapmışlar. Tilkiler, kaplumbağalar, sinekler, çekirgeler, gelen tüm hayvanlar adaya yerleşmişler. Yıllarca birlikte mutlu ve neşe içinde yaşamışlar. Evet arkadaşlar, bu masalda neler öğrendik hatırlayalım. Bunun için 3 soruluk bir anket yapacağım. Lütfen cevapları yorumlar kısmında paylaşınız. Evet arkadaşlar, ilk soruyla başlıyoruz.
Adanın tek arkadaşı kimmiş? A. Ağaçlar, yapraklar, çiçekler. B. Deniz. C. Gezgin bulut. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sorudayız. Ada neye üzülüyormuş? A. Arkadaşı olmamasına. B. Şemsiyesi olmamasına. C. Okula gitmediğine. Evet arkadaşlar, şimdi sıra son soruda. Adaya kimler gelmiş? A. Ejderhalar. B. Goriller. C. Sincaplar, tavşanlar, kuşlar, tilkiler, kaplumbağalar, sinekler. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Nasreddin Hoca, Eti kim yedi? Bir gün Nasreddin Hoca'nın canı yahni yemek istemiş. Kasaba gitmiş ve 2 kilo et almış. Karısına, hanım hanım canım yahni istedi. İşte sana et. Akşama güzelce pişir de yiyelim demiş. Peki demiş karısı. Girmiş mutfağa, güzel bir yahni pişirmiş. Bu arada komşular misafirliğe gelmişler. Evde başka bir şey olmayınca kadın misafirlerine akşama pişirdiği yahniyi ikram etmiş. Akşam olup da hoca eve gelince yahniyi pişirdin mi diye sormuş karısına. Hocanın karısı da ne diyeceğini bilememiş. Heyecanlanmış, eti bizim yaramaz kedi kapıp yiyiverdi demiş. Hoca şöyle bir düşünmüş. Bak sen şu yaramazın işine. Bizim cılız, sıska kedi yedi ha?
Getir bakalım hanım şu teraziyi demiş. Hanımı koşa koşa teraziyi getirmiş. Merakla hocanın ne yaptığını izliyormuş. Nasreddin Hoca kediyi tutmuş. Terazinin bir kefesine koymuş. Kedi ancak 2 kilo geliyormuş. Sonunda olanları anlamış. Karısına dönerek sormuş. Hanım, kedi 2 kilo geliyor. Eğer bu etse kedi nerede? Yok, eğer bu kedi ise et nerede? Evet arkadaşlar, bir masalın da sonuna geldik. Bu masalda neler öğrendik hatırlayalım. Bunun için sizlere 3 soruluk bir anket yapacağım. Lütfen cevaplarınızı yorumlar kısmında yazınız. Birinci sorumuzla başlıyorum. 1. Nasreddin Hoca'nın canı ne yemek istemiş? A. Salata, B. Yahni, C. Mantı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sorudayız. Karısı pişirdiği yemeği kime ikram etmiş? A. Kedilere, B. Tavşanlara, C. Komşulara. Evet arkadaşlar, şimdi son sorudayız. Nasreddin Hoca karısından ne istemiş? A. Surahiyi, B. Teraziyi, C. Cetveli. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Keloğlan ve iki dev. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ülkelerden birinde bir Keloğlan ve anası yaşarmış. Keloğlan anasının bir dediğini iki etmezmiş. Hayır duasını almak için elinden geleni yaparmış. Çalışır çabalarmış, çok paraları yokmuş. Ama hep Allah'a şükrederlermiş. Keloğlan'ın anası dermiş ki, Keloğlum, Keleşoğlum, benim en büyük zenginliğim sensin oğlum. O da anasının elini öper ve can anam, canım anam, başımın tacı anam, benim en büyük mutluluğum da sensin dermiş. Keloğlan'ın yaşadığı ülkenin bir sultanı varmış. Ülke olur da sultansız olur mu? Bu sultan bir gün askerlerine demiş ki, herkese duyurun, deyin ki ülkemize zarar veren bu iki devi kim devler ülkesine gönderirse sultanımızın kızıyla evlenecektir. Askerler her yerde sultanın emrini duyurmuşlar. Keloğlan bunu duyar da durur mu? Hemen gitmek istemiş. Annesi, Keloğlum, Keloşoğlum, gözümün nuru oğlum, gitmene izin vermem, bunu bilesin oğlum demiş. Keloğlan da annesine, can anam, canım anam, izin ver devleri haklayıp elini öpeyim anam demiş. Anası sonunda razı olmuş Keloğlan'ın gitmesine. Arkasından dualar okumuş.
Keloğlan az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Giderken de ceplerini taşlarla doldurmuş. Sonunda devlerin ormanına varmış. Bir ağaca çıkmış, beklemeye başlamış. Bir süre sonra devler gözükmüş. Keloğlan'ın çıktığı ağacın altına yatıp uyumaya başlamışlar. Keloğlan cebindeki taşları çıkarıp devlerin kafalarına birer birer atmaya başlamış. Devler uyanmışlar. Etrafta kimseyi göremeyince birbirlerine kızmışlar, kavga etmeye başlamışlar. Sonunda da yorgunluktan bayılmışlar. Keloğlan hemen devlerin ellerini ve ayaklarını bağlamış. Onları orada bırakıp saraya dönmüş. Sultana dönüp olanları anlatmış. Sultan hemen askerlerini göndermiş. Askerler o iki devi devler ülkesine götürmüşler. Böylece ülke devlerden kurtulmuş. Sultan sözünü tutmuş, Gül kızla Keloğlan'ı evlendirmiş. Gül kız Keloğlan'ı çok sevmiş. Keloğlan annesini de saraya aldırmış. Birlikte ömür boyu mutlu mesut yaşamışlar. Bu masalda neler öğrendik hatırlayalım. Evet arkadaşlar, size 3 soruluk bir anket yapacağım. Birinci soruyla başlıyorum. Keloğlan ceplerini neyle doldurmuş? A. Taş, B. Çörek, C. Düğme. İkinci soruda sıra. Masalda kaç tane dev var? A. 5, B. 1, C. 2. Evet arkadaşlar, şimdi son sorudayız. Masalın sonunda sultan ne yapmış? A. Gülkız ile Keloğlan'ı evlendirmiş. B. Keloğlan'a para vermiş. C. Onlara güzel bir ev yaptırmış. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Lütfen cevapları yorumlar kısmında paylaşınız. Görüşmek üzere. İyiliksever tavşan. Ayşe Hanım'ın keçileri hop hop hopluyor. Arpa saman istiyor, arpa saman yok. Kilimci de çok. Kilimci kilim dokur, içinde bülbül okur. İki kardeşim olsa, biri ay, biri yıldız. Biri oğlan, biri kız. Hop çikolata çikolata. Hadi başlayalım masala. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde iyiliksever bir tavşan varmış. Hem iyiliksever hem de çok becerikliymiş. Sabah kalktığında elini yüzünü yıkar, yatağını toplar, havuç aramaya çıkarmış. İhtiyacı olan arkadaşlarına da seve seve yardım edermiş. Günlerden bir gün tavşan hastalanmış. Günlerce yatağından çıkamamış. Onu göremeyen arkadaşları merak etmişler. İyiliksever tavşan ortada yok, gözükmüyor. Nereye gitti acaba?
Bence evine gidip bir bakalım. Haklısın, evine gidelim. Onu ziyaret edelim. Sonunda ziyaret etmeye karar vermişler. Bir de bakmışlar ki iyiliksever tavşan hasta olmuş yatıyor. Hemen doktor tavşanı çağırmışlar. Muayene sonunda doktor tavşan bir reçete yazmış. İyiliksever tavşanın bir süre dinlenmesini ve iyi beslenmesi gerektiğini söylemiş. Söylemiş söylemesine ama tavşan evinde hiç yiyecek yokmuş. Tavşanın arkadaşları aralarında anlaşmışlar. Her gün biri yanında kalacak, ona lahana ve havuç bulacakmış. Böylece tavşancık hızla iyileşecekmiş. Tavşanlar arkadaşlarını yalnız bırakmamışlar. Sonunda bizim sevimli tavşan iyileşmiş. Zıp zıp zıplamaya başlamış. Arkadaşlarına teşekkür etmeyi de unutmamış. Yine eskisi gibi sağlıklı ve iyiliksever olmuş. Evet arkadaşlar, bir masalın daha sonuna geldik. Bu masalda neler öğrendik hatırlayalım. Bunun için 3 soruluk bir anket yapacağım. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlıyorum. İyiliksever tavşan sabah kalktığında ne yaparmış? A. Elini yüzünü yıkar, yatağını toplar, havuç aramaya çıkarmış. B. Hoplar zıplar yine yatarmış. C. Kahvaltısını yaparmış. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sorudayız. Arkadaşları tavşanı göremeyince ne yapmışlar? A. Toplantı yapmışlar. B. Merak etmişler, ziyaretine gitmişler. C. Havuç salatası yapmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi son sorudayız. Tavşanın hasta olduğunu görünce kimi çağırmışlar? A. Bekçiyi. B. Çiçekçiyi. C. Doktoru. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Lütfen yorumlar kısmına cevaplarınızı paylaşmayı unutmayınız. Görüşürüz. Sultanla Vezir. Bir ülkede sultan ile onun iyi kalpli veziri yaşarmış. Birlikte halka sıkıntılarına çare bulmaya çalışırlarmış. Yine bir gün sultan ile veziri konuşuyorlarmış. Sultan, kötü insana kendi kötülüğü yeter demiş. Ne güzel bir söz bu. Haklısınız efendim demiş vezir. Hiçbir kötülük karşılıksız kalmaz.
Biraz daha sohbet etmişler. Vezir işlerinin başına dönmüş. Halkın sıkıntılarına çare bulmaya çalışmış. Güler yüzlü olduğundan herkes onu çok seviyormuş. Akşam olmuş, vezir eşi ve çocuklarının yanına dönmüş. Çocuklarıyla oyunlar oynamış, onlara güzel hikayeler anlatmış. Fakat vezirin bu başarısı saraydaki başka vezirleri kıskandırmaya yetmiş. Ertesi gün onu kıskanan arkadaşlarından biri yanına gelmiş. Kendisini sultan ile görüştürmesini istemiş. İyi kalpli vezir hiçbir kötülük düşünmeden onu sultanın huzuruna çıkarmış. Adam sultana demiş ki, "Sultanım, veziriniz benim yakın arkadaşımdır. Fakat kendisini sizden bile büyük görüyor. Çok da kibirli." Sultan adamın dediklerine önce inanmamış. Adam devam etmiş. "İnanmazsanız dikkat edin, sizinle konuşurken burnunu tutacak. Kibrinden öteki tarafa kafasını çevirecek." Bunları söyleyip sultanın huzurundan ayrılmış. Sonra da iyi kalpli veziri öğle yemeğine davet etmiş. Arkadaşlarının ısrarına dayanamayan vezir daveti kabul etmiş. Adam ziyafeti bol sarımsaklı soğanlı yiyeceklerle donatmış. Yemekten sonra vezir saraya dönmüş. Sultan hemen onunla görüşmek istemiş. Sultanı ayakta gören vezir, "Sultanım" demiş, "beni emretmişsiniz." "Yaklaş" demiş sultan, "sana bir şey vereceğim." Vezir yaklaşmış ama ağzını sarımsak kokusu sultanı rahatsız etmesin diye eliyle kapatmış. Başını yana çevirmiş. Sultan içinden demek söylenenler doğruymuş" diye düşünmüş. Masanın üzerinde kapalı duran zarfı alıp ona vermiş. "Bunu kendi elinle başvezire ver" demiş. Vezir sultanın emrini bir an önce yerine getirmek istemiş, aceleyle çıkmış. Başvezirin bulunduğu yere doğru ilerlemiş. Yolda arkadaşına rastlamış. "Hayrola" demiş arkadaşı, "neden böyle acele ediyorsun?" Vezir durumun acil olduğunu söylemiş, arkadaşının gözleri parlamış. Zarfın içinde kendisi için bir ödül olduğunu düşünmüş. "Sabah ben sultandan bir şey istedim. Belki benim için yazılmış bir emirdir" demiş. Alıp başvezire kendisi götürmüş. Meğer mektubun içinde "Bu mektubu sana getireni hapse atacaksın" yazıyormuş. Başvezir sultanın emrini hemen yerine getirmiş, kötü kalpli adamı hapse atmış. Akşam üzeri sultan vezirini karşısında görünce çok şaşırmış. Olanları anlamak için sormuş. "Benimle konuşurken neden elinle ağzını kapatıyordun?" Vezir, "Ağzımın kokusu sizi rahatsız etmesin diye efendim" demiş ve olanları anlatmış. Sultan hem şaşırmış hem de üzülmüş. Kendi kendine şöyle mırıldanmış. "Kötü insana kendi kötülüğü yeter."
Evet çocuklar, bu masaldan neler öğrendik? Size bununla ilgili 3 soruluk mini bir anket yapacağım ve şıklarını da lütfen yorumlar kısmında paylaşınız. Birinci sorum, Sultanın sevdiği sözlerden biri neymiş? A. Sakla samanı gelir zamanı. B. Kötü insana kendi kötülüğü yeter. C. Ayağını yorganına göre uzat. Evet, şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Sultanın yardımcısı olan vezir nasıl biriymiş? A. Çalışkan, iyi kalpli ve güler yüzlü. B. Kötü biriymiş. C. Tembelmiş. Üçüncü sorumuzda sıra. Veziri kıskanan adamın sonu ne olmuş? A. Ödüllendirilmiş. B. Hapse atılmış. C. Ülkeden uzaklaştırılmış. Evet çocuklar, şıklarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Horoz ile tilki. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ben diyeyim şu kapıdan, siz deyin bu kapıdan bir masal çıkmış dışarı. Toplamış çocukları. Kapıdan çıkan masal anlatmış olanları. Tilkinin biri bir kümesin yanından geçiyormuş. Karnı her zamanki gibi açmış. O sırada yakından bir horozun öttüğünü duymuş. Ağzı sulanmış, onu yemek istemiş. Bir de bakmış ki horoz yüksekçe bir yerde, tilkinin oraya uzanması çok zormuş. "Günaydın horoz kardeş," demiş. "Nasılsın? Bu sabah ne kadar da neşelisin böyle. İn de seninle biraz sohbet edelim." Horoz tilkinin kendisini yemek istediğini anlamış. Çünkü tilkiler horozları afiyetle yermiş. Horoz bunu bildiği için akıllıca bir cevap vermiş. "Ah tilki kardeş," demiş. "Bilseniz bunu ne kadar isterim. Fakat siz de biliyorsunuz ki beni yemek isteyenler var. O yüzden de aşağıya inemem." "O günler eskide kaldı," demiş tilki. "Duymadınız mı? Artık hayvanlar kardeşçe yaşamaya karar verdiler. Hadi gel de sarılıp bu kararı kutlayalım." "Öyle mi?" demiş horoz. "Ne güzel bir karar bu böyle. Hemen çiftliğin köpeğini de çağırayım da bunu birlikte kutlayalım." Köpekten çok korkan tilki durumun kötüye gittiğini anlayınca, "Horoz kardeş, benim acelem var. Biraz işlerim de var. Bu haberi diğer hayvanlara da duyurmam lazım," diyerek hızlıca oradan uzaklaşmış. Evet arkadaşlar, bir hikayenin de sonuna geldik.
Bu masalda neler öğrendik hep beraber hatırlayalım mı? Evet, bunun için sizlere 3 soruluk bir anket yapacağım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlıyoruz. Tilki horozu neden aşağıya çağırmış? A. Hatırını sormak için. B. Onu yakından görmek için. C. Onu yemek için. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sorudayız. Horoz neden aşağıya inmemiş? A. Yorgunmuş. B. Çünkü tilkinin kendisini yemek istediğini anlamış. C. Merdivenleri yokmuş. Evet arkadaşlar, şimdi son sorudayız. Tilki kurnazlığının cezasını nasıl çekmiş? A. Aç kalarak. B. Uykusuz kalarak. C. Ormandan kovularak. Evet arkadaşlar, cevapları yorumlar kısmında bekliyorum. Görüşürüz. Hayalci eşek. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Bu sözün önü var, arkası yok. Gömleğimin yeni var, yakası yok. Sabır da bir huydur, suyu var, tası yok. İşte böyle derken köylerden birinde Kara Kaçan adında bir eşek varmış. Bu eşek aslan olmayı çok istiyormuş. Fakat kötü bir huyu varmış. Çok tembelmiş. Bütün gün gezer, yatar, uyur ve hayal kurarmış. Hayalinde ormanlar kralı aslan olurmuş. Bütün hayvanlara krallık yaparmış. Bir gün sahibi bir aslan postu getirmiş. Kara Kaçan bu işe çok sevinmiş. Aslan postunun içine girmiş. Kendini aslan sanmış. Nihayet eşeklikten kurtuldum. Şimdi ormana gidip aslanlar gibi yaşayabilirim, demiş. Doğruca ormanın yolunu tutmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda yorulmuş ve bir ağacın altında uykuya dalmış. Sabah uyandığında bir de bakmış ki ormandaki bütün hayvanlar başına toplanmışlar. Bu da ne böyle, demiş kirpi. Aslana benziyor ama aslan değil. Aslan postuna bürünmüş bir eşek, demiş leylek. Evet evet, bu aslan postuna bürünmüş bir eşek, demiş kurt. Sonunda hep birlikte onun aslan postuna bürünmüş bir eşek olduğunu anlamışlar. Bu arada eşek uyanmış, etrafına bakınmış, çevresine toplanmış hayvanları görünce postuna sarılmış. Ben ormanlar kralı aslanım, demiş. Hemen kralınıza selam verin.
Madem aslansın, aslanlar gibi kükre bakalım, demiş tilki. Eşek başlamış ai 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 demeye. Öyle komik olmuş ki diğer hayvanlar gülmekten kendilerini alamamışlar. Şunun haline bakın ne komik demişler. Bu olanlara çok kızan kurt onu kovalamaya başlamış. Kaçarken kara kaçanın aslan postu da yere düşmüş. Arkasına bakmadan kaçmaya başlamış. Evinin yolunu zor bulmuş. Yaptıklarını düşünmüş, ne kadar komik duruma düştüğünü anlamış. O günden sonra sahibinin verdiği işleri mutlulukla yapmış. Elindekiyle yetinmiş, arkadaşlarına da hep bunu öğütlemiş. Evet arkadaşlar, bir masalın daha sonuna geldik. Yeni bir masalda görüşmek üzere.